Dostlarım hepinize merhabalar. Bu videomda Hamster Coin hakkındaki son güncel gelişmeler olsun, Hamster Coin'in geleceği olsun, hepsini harmanlayıp kendi düşüncelerimi de araya sıkıştıracağım bir videoyla karşınızdayım. Dostlar öncelikle Hamster Coin'de tüm grafiğe baktığımızda Hamster Coin'in 2021 boğası görmüş bir coin olduğunu biliyoruz. O zamanlar Elon Musk'ın Dogecoin'i pumplattığı dönemler dostlar, görüyorsunuz şurada çok güzel bir yükseliş yapıp güzel para kazandırmış. Ancak şu an biz son 90 güne aldığımızda Hamster Coin'in %23 karlı olduğunu görüyoruz. Tabii ki bu karlılık yaklaşık 1,5 ay önce meme coin'lere bir hype gelmişti. O hype'dan kaynaklanıyor. Burada güzel yükselişler yaptı. Dostlarım öncelikle Hamster Coin'in geleceğinden bahsedecek olursak şöyle söyleyeyim ben size. 2021 boğasını tekrar görebilir mi? Yani yaşayabilir mi? Onu bilmiyorum. Şüpheliyim. Çünkü baktığım zaman rakipleri Baby Doge olsun, Pitbull Coin olsun, bunlardan biraz geri kalmış görüyorum ben. Çünkü yakın zamanda ufak bir meme rallisinde çok kendini gösteremedi Hamster Coin. Öte yandan Twitter'a bakacak olursak Hamster Coin'in ekibinin de çok fazla çalıştığını göremiyoruz. Ancak Twitter'da da 110.000 takipçisi var. Aslında bu güzel bir topluluğu olduğuna işaret ediyor dostlarım. Baktığımda en son tweet 2 Haziran'daki tweet sabitlemiş. Sonrasında 9 Nisan'da gelmiş bir Tesla ile ilgili. Çok bir şey göremiyorum. Hani bir borsa listelemesi, yakım, böyle haberler göremiyorum şu anda Hamster Coin'de. Hamster Coin kaç tane borsada listeliymiş ona bir bakalım. CoinStore, MEXC Global, Gate.io, Bitget. Baktığınız zaman dostlarım hani ilk 10 borsada bir borsa listelemesi henüz yok. Hamster Coin'i fırlatma rampasına taşıyacak olan şey mesela KuCoin borsa listelemesi gelebilir. Aslında biliyorsunuz rakipleri Pitbull Coin olsun, Baby Doge olsun. Mesela Baby Doge'un KuCoin listelemesi var. Ancak Pitbull Coin henüz gelmedi. Dostlarım burada gördüğüm kadarıyla Hamster Coin'in borsa listelemelerine ihtiyacı var, yakımlara ihtiyacı var. Bunlar gerçekleştiği takdirde Hamster Coin'den bir şeyler bekleyebiliriz. Öte yandan Hamster Coin'in yükseleceği tek bir nokta var şu anda. O da meme coin hype'ı gelirse tabii ki yükselebilir. Çünkü o zaman bütün meme coin'ler yukarı fırlar. Ancak burada önemli olan şey doğru coin'de beklersek daha güzel paralar kazanabiliriz dostlarım.
Dostlarım bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız.
Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.